Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sniper oyunu oynadığımın 4. bölümüyle birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorum birazcık uzun kaldı ve bu oyunu silinmiş bir şekilde arkadaşlar. O yüzden başka bir tane oyun yükledim. Sniper oyunu. Ondan devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce like atmayı, abone olmayı ve zil açmayı unutmayın diyerekten videomuza geçelim arkadaşlar. Sesimizi birazcık açalım. Bu da diğer sniper oyunuyla aynı ama farklı bir sniper oyunu yükledim bu sefer arkadaşlar. Oynayalım, oyna, hadi oynayalım. Arkadaşlar, bir de şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Şimdi oyunumuzu bir oynayalım. Arkadaşlar, şimdi bir şey yapalım. Ben yorumlar işte diğer şeyde arkadaşlar işte videolarımda bana yorum yapan kişilerin isimlerini okuyacağım bundan sonra arkadaşlar. Bundan sonra böyle şeyler yapacağım arkadaşlar. Şimdi birkaç diğer Granny videosuna yorumları bir okuyayım. Hamza Aras'la Sevgi Selçuk yorum yazmış. Bakalım ne yazmışlar ve okuyalım. Bakalım bir, ben şu an araştırıyorum. Evet. Sevgi Selçuk, Rüzgar çok seviyorum seni yazmış. Hamza Aras kanalı Rüzgar seviyorum yazmış. Onlara da buradan selamlarımı iletiyorum. Eğer sizin de böyle isminizi çıkmasını istiyorsanız arkadaşlar videoma yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Göreve başla diyelim. Başka bir göreve. Şimdi kırmızı ceket. Kırmızı ceketli adam vuracağız. Burada kafasından vurdum bakalım. Hadi bakalım. Bu birazcık daha değişik bir oyun. Bunda kan çok gösteriyor. İkinci seviye olduk. Ödülümüzü alalım. İleri diyelim. Göreve başla diyelim. Koşan adam. Koşan adamı öldüreceğiz.
Vurdum. Tam neresinden vurdum? Tam kalbinden vurdum valla. Kalbinden vurdum tam. Tam kalbinden vurdum adamı. Adam öldü. Yazık oldu. Evet. Yeni bir tüfek. Olayla yeni bir tüfek aldık. Buradan göreve başlayalım. Diğer oyundaki gibi bunda da enerjilerimiz var ama bunun grafikleri birazcık daha değişik. Hadi bakalım. Burada bir tane adam var. Tam kafasından vurmaya çalışacağım bu kadar uzaktan. Vurdum mu? Tam kafasından vurdum bu sefer. Uf. Nasıl vurdum kafasına ama. 1101. Evet, kafasından vurdum adamı, öldürdüm. Ne yaparsa öldürme yani. Göreve başlayalım tekrardan. Evet arkadaşlar, bunda da böyle bir tane adam varmış. Saçı kırmızı, öyle yeşil çanta takıyor. Siyahi bir arkadaş. Hemen burada şerefsiz. Tam kafasından vurdum böyle. Uf, boynundan vurmuşum. Şah damarından vurdum adamı valla. Adamı şah damarından vurdum be. İleri. İleri diyelim, devam edelim. Arkadaşlar bu videoyu da işte 20 görüntülemeye geçerse arkadaşlar bu videonun da 4 5.si gelecek arkadaşlar. Granny videosu da yakında gelecek. 20 görüntülemeye geçti. 30'a yaklaşıyor. Haydi bakalım. Bunları vuracağız. Hiç susturucu da mı yok mu bizde be? Pezevenk sıkacak. Kimi vuracak acaba? Düşmanlarını vuracak. Bunu da tam sırtında. Dikkat. Hedef göründü. Sana sıkıyor. Bana sıkıyor. Pezevenk. Tam kafasından vurdum bu sefer. Sırtından vurdum. Nasıl ölmedim? Uf. Burnundan vurdum adamı. Burnundan. Çok kötü oldu adama. Yazık oldu be adama. Evet, şunları geçelim. Görevler.
Kapat ya. Bu neymiş? Bundan devam edelim. Bu görevi yapalım bir. Göreve başla. Hadi bakalım. Bu da güzel bir oyunmuş. Grafikleri güzel. Kırmızı kulaklı adam tam karşımda. Nasıl duruyorsun tam karşımda? Ha. Kulaklık da kafasına sığmıyor. Sağlam kulağına sığmıyor. Kulak ne biçim kulaklık takmış. Üf. Ne biçim vurdum ama var ya. Adam geberdi geberdi. Of, of. Adamı geberttik vallahi iyice. Yeni silah falan yok mu ya? Reklam girdi arkadaşlar. Reklamdan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Geri buradayız arkadaşlar. Videomuza devam ediyoruz. Buradan devam edelim. Göreve başla. Göreve başlayalım. 7 tane enerji puanımız kaldı. Ulan bak, hiç grafiklerle alakası yok. Adam burada duruyor. Ne kadar güzel grafikleri var. Burada hiç grafikler bok gibi, Allah Allah. Hepsi kandırıcı ya. Hepsi kandırıyor insanlar. Rehineyi kurtardık. Adamın gözünden vurdum adamı. Adamı gözünden vurdum. Alnının çatından vurdum adamı. Kız kurtuldu. Tamam. Devam edelim. İleri. Hadi bakalım ileri diyelim. Devam edelim. 8 dakika oldu. Daha çok zamanımız var arkadaşlar. Yine reklam girdi. Bu oyuna çok reklam giriyormuş. Reklamdan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Bu oyuna internet açtırıyorlar. Bir sürü reklam koyuyorlar ya. 4. seviye olmuşuz. Çok güzel. Av tüfeği bizde ve göreve başlayalım. Silah yükseltelim bir ya. Mermileri bir yükseltelim. Güzelleştirelim mermileri. Daha çok hasar vursun. Gövdeyi de güçlendirelim. Kabza, kabza, kabza. Dürbün. Dürbün çok önemli. Dürbünü güçlendirmemiz lazım. Güzel bir dürbün. Şarjör. Şarjör de çok önemli. Şarjörü de değiştirelim. Her şeyi değiştirdik be. Her şeyi değiştirdik. Gövde bunlar pahalı. Bende kaldı. Paramız bitti. Göreve başlayalım arkadaşlar. Her görevden sonra reklam koyuyor be. Hadi bakalım.
Göreve başla diyelim. Değil mi? Çantayı alan adamı öldürelim. Çantayı alan adam çantayı bu taşıyor. Alan kim olacak? Kesinlikle bu şerefsiz olacak. Sarı şapkalı. Çantayı alan da yanlışlıkla elim çarptı ya. Neyse. Öldürelim. Uf, ense kökünden vurdum adamı var ya. Adamı ense kökünden vurdum, geberttim adam valla. Yine reklam girdi arkadaşlar. Reklamdan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, reklam bitti oğlum. Bir daha bu oyunu oynamayacağım ya. Her bir video şeyden sonra reklam koyuyorlar ya. Her bir görevden sonra reklam koyuyorlar ya. Yeni bir şey gelmiş. Biz bunu bir yapalım bakalım. Bu nasılmış? Adamı gözetleyerek vuracağız. Evet. Bunda az para alıyoruz ama bu da eğlenceli ve güzel. Bunu bir oynayalım. Yeşil şapkalı adamı vuracağız. Yeşil şapka. Bakalım uzattığım 6x oldu. Yeşil şapka, yeşil. Yeşil. Nerede lan yeşil şapka? Aha burada. Vallahi buldum adamı. Kafasından vuracağım. Vurdum vallahi. Tam kafasından vurdum. Ensesinden şah damarına nasıl denk getiriyorum ben ya. Ve buradan da 760 altınımızı da aldık ve gidiyoruz. Yeni görevlere doğru yolculuklarımız devam ediyor. Görevler diyelim, görevlere başla diyelim. Direkt uzatmadan hemen görevlere geçiyorum. Bam bam. Adamları vurmak istiyorum. Suçluları ölmesi lazım adamım. 4 nişancı, 4 nişancıyı geberteceğiz. Ulan şerefsizler, ayıp değil mi? Memurumuza vuruyorsunuz. Ha? Ayıp. Şerefsiz adamlar seni. Seni var ya seni sırtından vuracağım tam. Tam sırtından vuracağım seni.
Uf. Adamı çok güzel vurdum be. Geberttim. Sen kim devletin memuruna ateş açarsın? Allah Allah. Av tüfeği, evet. Tabii ki domuz avladığımız için. <laughs> Aradaki mizahlar. Of of. Bakalım. Yine bu adamı bir yapalım. Adamı göstererek vurmayı. Bu görevden sonra videoyu bitiririz arkadaşlar. Evet, kırmızı çantalı adam. Aklıma kazıdım. Neredesin bakalım. Ulan direkt karşıma çıkıyorum. Birazcık kaçsaydım be. Yazık oldu ha. Geberiyorsun şu an. 3, 2, 1. Tam kulağından adamı vurdum be. 5. seviye oldum arkadaşlar. Ödülümüzü alalım. 800 dolar verdi bize. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. 800 dolar verdi bize arkadaşlar. 800 dolar. Çok güzeldi. Evet arkadaşlar, şunun sesini bir kapatalım. Evet arkadaşlar, video bitti. Videoyu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı ve zil açmayı unutmayın arkadaşlar. Başta da dediğim gibi eğer bu videonun altına yorum yaparsanız diğer videoda isminizi çıkartacağım arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.